Kazakistan önümüzdeki dönemde yaklaşık on milyar dolar yatırım çekmeyi planlıyor. Hükümet on gün içinde yatırım çekme sisteminin yenilenmesine ilişkin bir eylem planı hazırlayacak.
Белсенді енгізу, мемлекет жел, күн дейміз.
Kazakistan Başbakan Yardımcısı ve Ulusal Ekonomi Bakanı Serik Jumangarin, hükümetin beş trilyon tenge yani yaklaşık on milyar dolar yatırım çekmeyi hedeflediğini açıkladı. Jumangarin, Bakanlar Kurulu toplantısında yaptığı açıklamada, ülkenin ekonomik büyümesini hızlandırmak amacıyla yeni bir yatırım döngüsünün başlatılacağını vurguladı. Alatau şehrinin geliştirilmesi, enflasyonla mücadele, ithalata bağımlılığın azaltılması ve ekonominin liberalleştirilmesi öncelikli hedefler arasında yer alıyor. Jumangarin, iki bin yirmi dokuz yılına kadar gayri safi yurt içi hasılanın iki katına çıkarılması amacıyla devletin yüksek yatırım faaliyetlerini teşvik etmede aktif rol oynayacağı bir ekonomik büyüme modeli hazırlayacağını belirtti. Yatırımlar açısından umut vadeden sektörler arasında otomotiv sanayi, demiryolu makineleri üretimi, kimya ve petrokimya endüstri ürünleri, maden kaynaklarının geliştirilmesi ve tarım ürünlerinin işlenmesi bulunuyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in talimatı doğrultusunda hükümet önümüzdeki on gün içinde yatırım çekme sisteminin yenilenmesine ilişkin bir eylem planı hazırlayacak. Kazakistan iki bin yirmi dört yılında on beş virgül yedi milyar dolar yatırım çekerek Kuzey ve Orta Asya bölgesinde en çok yatırım alan ülke olmuştu.